Tekirdağ Kent Konseyi, Sokak Hayvanları Yasa Tasarısına karşı Sessizlerin Sesi Olmak için bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Hasan Ali Yücel Meydanı'nda düzenlenen etkinlik, Tekirdağ Kent Konseyi Başkanı Berrin Başol'un açılış konuşmasıyla başladı ve ardından Tekirdağ Kent Konseyi Hayvan Hakları Koruma Komisyonu Başkanı Bedia İlerler açıklamalarını yaptı. Basın açıklamasına birçok önemli isim ve kuruluş katıldı. Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar, Tekirdağ Baro Başkanı Avukat Egemen Gürcün, CHP Tekirdağ İl Başkanı Şenol Özgür Taşmerdivenli, CHP Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Engin, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tekirdağ Şubesi, Tekirdağ Hayvanları Koruma Derneği, Eğitim Sen, Eğitim İş, Tüm Yerel Sen, Tekirdağ Tabip Odası, Tekirdağ 29 Ekim Kadınları Derneği, Bir Umut Derneği, Can Dost Pati Derneği, Haycan, İyi Parti Yönetimi, Gelecek Partisi Yönetimi, Deva Partisi Yönetimi, Türkiye İşçi Partisi Yönetimi, Anatolia Tigers ve TEMOD'un destek verdiği etkinlikte, sokak hayvanlarının haklarının korunması ve yasa tasarısının geri çekilmesi gerektiği vurgulandı. Katılımcılar, hayvanların yaşam haklarını savunarak, yasa tasarısının hayvan dostlarımızın hayatını tehdit ettiğini belirtti. Basın açıklaması, geniş katılım ve duyarlılık gösteren topluluklarla, hayvan haklarına yönelik önemli bir mesaj verdi.
Ve vazgeçilmez hak yaşama hakkıdır. Bu hak tüm canlıları kapsar. Yeryüzünde tüm canlılar acı duygusunu hisseder. Hayvanların yaşam, özgürlük ve acı çekmeme hakkına sahip olduğuna duyduğumuz inanç, bize dayatılan bu yasa tasarısını şiddetle kınamamızı gerektiriyor. Onlar aslında kendi rızaları ile özgürlüklerinden vazgeçmediler. Onları esir eden bizlerdik. Biz insanlar kendi ihtiyaçlarımız için bu canları sözüm ona evcilleştirdik. Ama bunu da beceremedik. Adına sokak hayvanı diye adlandırılan bir yaşam türü türettik. Şimdi her zaman yaptığımız gibi kendi hatamızı düzeltmektense yok etmeye yöneliyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın işbirliğinde 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na ilişkin yasa değişikliğinin tasarısı hazırlandığını, teklifin önümüzdeki haftalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceği söylentileri dolaşıyor, hepimiz biliyoruz. İktidar milletvekillerinden birkaç kişi böyle bir yasa değişikliğinin meclis tatile girmeden yapılacağını söylüyor. Ama bizim milletvekillerimize sorduğumuzda, ki onların da haberi olması gerekiyor değil mi? Bu konuda önlerine hiçbir şeyin gelmediğini, bir komisyon oluşturulmadığını, ancak bizler kadar bilgi sahibi olduklarını söylüyorlar.
Bu taslak hazırlanıyorsa ortada bir gerçek var. Konu ile ilgili hiç kimseden görüş almamışlar. Biri çıkıp bitirin işlerini demiş, kapalı kapılar ardında 5199 sayılı yasada değişiklik planlıyorlar. Bu istek kanunun ruhuna ters. İsmi Hayvanları Koruma Kanunu. Peki bu kanunun neresine öldür emrini yerleştireceksiniz?
Katliama hayır! Katliama hayır!